Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Galatasaray var. Galatasaray'ın gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşacağız. Tabii ki Galatasaray'ın şu anda bir numaralı gündemi Beşiktaş'la oynayacağı derbi karşılaşması. Bunun ötesinde bir de artık Dünya Kupası yaklaştığı için oyuncu arayışları ve kış transfer dönemi için çalışmaların sürdüğünü de vurgulayalım. Tabii ki şuradan başlamamız lazım. Bildiğiniz gibi Galatasaray üç hafta sonra Karagümrük'ü iki sıfır iki gol atarak yendiği için bir anlamda o üzerindeki olumsuz toprağı attı diyebiliriz. Öyle söyleyebiliriz. Tabii ki Beşiktaş maçı bunun da ötesinde bunu daha ileriye taşıyabilecek bir karşılaşma olduğunu söyleyelim. Galatasaray videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle hepinize teşekkür edeyim. Beğenileriniz ve abone olarak verdiğiniz katkı bizim için değerlidir. Bunu hatırlatmak istiyorum. Hemen o küçük hatırlatmayı da yapalım. beş Kasım saat yirmide, cumartesi günü saat yirmide Galatasaray Beşiktaş'ı ağırlayacak. Ee, önceki maça, yani Karagümrük maçına bakacağız ama ondan önemlisi şu maçla ilgili enteresan bir not var. Sabah gazetesi paylaştı bugün. Ee, onu da sizlerle paylaşmamız lazım. Hoş ve değişik bir e, nokta. E, onu söyleyelim sizlere. E, diyor ki e, Galatasaray'la ilgili Beşiktaş maçına yönelik verilerde son yirmi beş yılda bin dokuz yüz doksan yediden bu yana Galatasaray on bir şampiyonluk alırken şampiyon olduğu hiçbir sezonda evinde Beşiktaş'a mağlup olmamış. on bir sezonu da kazanmış. Yani bu maça bir anlamda şöyle bir e, manayı da yükleniyor. Onu da söyleyebiliriz. Deniyor ki hani bu maçı kazanırsa Galatasaray sezonu şampiyon bitirecek gibi bir düşünce var. Tabii ki bunlar hani bir takım istatistikler, istatistiksel veriler üst üste gelmiş olabilir. Onu söyleyebiliriz. Transferle ilgili söyleyeceğim. Tabii bazı düşüncelerimiz var. Onları vurgulayacağız. Ama daha önemlisi birkaç tane veri üzerinden de konuşmak istiyorum. Galatasaray'la ilgili son maçta biliyorsunuz otuz beş şut çekmişti kaleye. Galatasaray'la ilgili çarpıcı bir veri var. Ondan bahsedeyim. Ondan sonra o söylediğim işte transfer hamlelerinden bahsedeceğim. Gitmesi düşünülen ya da daha doğrusu kendisi gidip gitmeyeceği belli değil ama transfer teklifi alan oyuncular var. Onlardan da sizlere bilgi vereceğim. Galatasaray maç başına on üç nokta yedi şutla e, ligin, Süper Lig'in zirvesinde. Ancak on üç nokta yedi şut atmış, son maçta otuz beş şut atmış. Bunlardan sadece on dört gol e, kaydedebilmiş.
Ve bu noktada da dokuzuncu sırada. Yani çok şut çekiyor ama demek ki şut, şutlardaki isabet, daha doğrusu o şutlardaki verimlilik son derece düşük. Bunu da küçük bir hatırlatma olarak eklemek istedim. Ee, doğru e, şutu bulamıyorlar ya da belki de pas yerine şut tercihleriyle gol bulamıyor e, Galatasaray. Bunu da düzeltmesi gerekiyor diye düşünelim. Hemen yine e, bu Beşiktaş maçına yönelik e, bir nokta var. Onu da sizlerle paylaşalım. E, bu noktada e, Kerem'le ilgili e, tartışmalar bu sezon hiç bitmiyor. Bir kez daha tartışmaların odağında yer alıyor Kerem. Kerem'in kulübeye çekileceği, Barış Alper'in de son maçtaki iyi oyunu nedeniyle Barış Alper'in sahaya sürüleceği ya da daha doğrusu Barış Alper'in performansının Kerem'i gölgelediği noktasında bir takım e, veriler var. Yani bir anda Beşiktaş maçında sahada Barış Alper olursa şaşırmayacağız. Onu söyleyebilirim ama şunu da vurgulayalım. Bütün bunlar tabii üç, yani sekiz artı üç dengesinin getirdiği durumlar. E, Kerem'in on üç, on iki maçta üç gol bir asisti olduğunu da hemen eklememiz gerekiyor. Bu arada tabii e, yani bir anlamda bugüne kadar yaşamadığı bir stres, bir süreç yaşıyor Okan Buruk. Onu da hemen hatırlatalım. Biliyorsunuz işte Emre Taşdemir sol tarafta e, iyi bir performans sergiledi. Bence ikinci kırk beş dakikada, hani gol attı diye söylemiyorum, ikinci kırk beş dakikadaki performansı maç eksikliğini üzerinden attığını gösterdi. Bu noktada e, tabii ki Sacha Boey'in dönüyor olması, Dubois'ın e, performansı, bunları yan yana koyduğumuz zaman Emre Taşdemir ve hatta Kazımcan da baktığımızda bir tatlı telaşı olacak Okan Buruk'un. Bunlardan hangisini seçecek? Biliyorsunuz Dubois'ın savunma yönü, Sacha Boey'in ofansif özellikleri güçlü. Dolayısıyla bunlardan birini sağ kanat için seçecek. Emre Taşdemir sanki geçen haftaki performansından sonra yerini koruyacakmış gibi bir görüntü verdi. Bakalım bu noktada daha önce olduğu gibi Okan Buruk, tabii çok erken olduğu için söylüyorum, antrenmanlar var. Onun için de çok net cümleler kullanmak istemiyorum. Sacha Boey'i sağa, Dubois'ı sola yine zaman zaman yaptığı gibi yapacak mı? Ya da oraya bir Kazımcan Karataş tercihi yapacak mı? Onu biraz bize zaman gösterecek. Şu an için bununla ilgili karar merciinde e, Okan Buruk var ve onun için de çok erken. O da ancak e, biraz daha antrenmanlar ilerledikçe net kararını verecektir diye düşünüyorum. Şimdi öncelikle dedik ya, birkaç tane transferle ilgili bilgi var elimizde. Onları sizlerle paylaşalım. Belki kamuoyuna yansıyanlar da var. Duyduk, duyduklarınız da vardır aralarında ama Belki duymayanlar için de biz küçük hatırlatmayı yapalım. Mertens konusu. Mertens geldiğinde gerçekten bir buçuk maç iyi oynadı. Sonrasında biraz böyle sıkıntı yaşadı. Şimdi yeniden e, pozisyon olarak doğru pozisyonda Icardi'nin arkasında iyi işler yapmaya başladı. Mertens'le ilgili bir transfer teklifi var. Tıpkı Podolski gibi onu da Japonya'dan e, Vissel Kobe takımı e, transfer etmek istiyor. Tabii oyuncunun yaşı itibariyle acaba Galatasaray'da ne kadar oynar derken bir artı bir derken oyuncuya iki yıllık bir teklif var. üç artı üç milyon euro, yani altı milyon euro. Ama unutmamamız gereken bir gerçek var. O Japonya'dan ve Arap ülkelerinden de teklif aldığında ben aileme daha düzgün bir yaşam sağlamak istiyorum. Benim için para değil önemli olan, onların mutlu olacağı yerde bulunmam gerekiyor demişti. Bu da biraz Galatasaray'da kalacağını gösteriyor. Ama Galatasaray için şöyle bir şans doğdu. Yani Galatasaray sezon sonunda işte oyuncunun performansı ile ilgili sıkıntı yaşarsa Vissel Kobe'nin oyuncuyu hatta devre arasında bile alma olasılığı var. Şu anda ne yaptı derseniz on maç oynadı. sekizinde ilk on bir başladı ve bir golü var e, Mertens'in, ama kalitesini inkar edemeyeceğimiz bir oyuncu olduğunu net bir şekilde vurgulayalım. Yine bir transferle ilgili bir gelişme var ki daha önce de duyurmuştum. Şimdi Galatasaray Kulübü'ne yakın çevrelerde bu noktada kararlı bir tutum izleyeceklerini vurguluyorlar. O çevrelerden aldığımız bilgi de Rashica'nın Norwich'ten bonservisinin alınması konusu. Rashica'nın özellikle son maçlarda gösterdiği performansı çok tatmin edici buluyor Okan Buruk da. Galatasaray yönetimi de bu noktada harekete geçme kararını daha önce almıştı. Şimdi yakın temaslar başladı Rashica'nın bonservisini alma konusunda. Şimdi bunun ötesinde bir transferle ilgili hareketlilik hangi bölgede var? Onu da söyleyelim. Daha önce de vurgulamıştık. Bu noktada da bir kararlı tutum izliyor Galatasaray Kulübü. Halil Akbunar, yani Göztepe'den gelmesi konusunda, transferi konusunda bir çaba sarf edilmişti ama başarılı olunmamış oyuncu Westerlo'ya gitmişti. yirmi sekiz yaşındaki oyuncu. Halil Akbunar'ı şimdi Westerlo'dan satın almayı düşünüyor Galatasaray. Çünkü o günlerde yanlış hatırlamıyorsam üç milyon eurolar gibi rakamlardan bahsedilmişti ve Galatasaray çekilmişti. Şimdi yerli dengesindeki sıkıntı nedeniyle Galatasaray Halil Akbunar transferini yeniden e, gündeme aldı. Yani o defter yeniden açıldı. E, oyuncunun da Türkiye'ye gelmeye sıcak baktığını net bir şekilde söyleyelim ve Halil Akbunar transferinin gerçekleşmesinin devre arasında mümkün olacağını vurgulayalım. Ee, şimdi diyeceksiniz ki hani, yani Halil Akbunar geldi, her şey düzelecek mi? Hayır, şöyle bir şey olacak. Abdülkerim Bardakçı e, Yunus ve Kerem. üç tane seçeneğiniz var. Bunun dışındaki seçenekler sonraki seçenekler olarak görünüyor. Yani birinci seçenek değil. Hani ilk on bir seçeneği değil gibi. Emre Taşdemir evet iyi iş yaptı ama Kazımcan da fena iş yapmadı. Ama genelde baktığınızda Emre Taşdemir, Kazımcan, Berkan, Emir, Emin Bayram bunlar sanki ilk tercih gibi değiller. Acaba bu iki oyuncu yani Yunus ve Kerem'den birinde sıkıntı yaşarsak Halil'i oraya atarak bizim daha çabuk bir şekilde karşı kaleye gitme şansımız olabilir mi diye düşünülüyor. Bir önemli nokta daha var. Her iki oyuncunun da temel özelliği içeriye kat ederek şut aramaları daha çok böyle. Yunus da öyle, Kerem de öyle. Oysa Halil onlardan daha farklı, savunma sırtına koşu yapıp son çizgiye gidip oradan top kesme becerisi olduğu için Halil de e, Okan Buruk'un gündemindeki oyunculardan biri. Ve gelelim e, en e, kritik noktaya. Kritik nokta diyorum, santrafor noktası. Dikkat ederseniz başladığımızda on dört gol attığını söylemiştik. Galatasaray gibi bir takımın e, takım için bu sayı gerçekten çok düşük bir sayı. E, bunun tabii pek çok nedeni var. Burada oturup tartışsak bayağı uzun bir süre konuşabiliriz. Ama e, bu tartışmaların içerisinde önemli bir konunun da santrafor tercihlerinde çok doğru hamlelerin yapılamamış olması. Söz gelimi Haris Seferovic'ten hiç fayda sağlayamıyor Galatasaray. Şimdi Icardi'nin de evet Icardi yavaş yavaş bir toparlanma sürecine girdi ama unutmayalım bir senelik kiralık sözleşmesi var. Sonuçta Gomis'in de yaşı var. Onun için de Galatasaray diyor ki şimdi tam zamanı, işte o tam zamanını Moussa Dembele için kullanalım diyor. Moussa Dembele Lyon'un oyuncusu, çok da e, önemli bir oyuncu. Yani Moussa Dembele olursa biz çok farklı bir noktaya gelebiliriz düşüncesindeler. Neden e, bu konuda e, ısrarcılar? Sebebini de şöyle, şöyle söyleyebiliriz. Sezon sonunda sözleşmesi bitiyor. Bu ne demek? Devre arasında siz çok uygun bir ücretle alabilirsiniz. Bonservisi imza parası verirsiniz. Bonservis ücretini vermezsiniz. Dolayısıyla oyuncuyu ikna edebilirsiniz. Elinizde sizin olan ve değerli bir oyuncu. Haris Seferovic kiralık, Icardi kiralık, Gomis otuz yedi yaşına geldi. E şimdi mecburen santrafor alacaksınız. Onu şimdiden yapmak çok başarılı gibi görülüyor. Bence de çok doğru bir hamle olur. Haris Seferovic, e, Haris Seferovic'in yerine Moussa Dembele tercihinin çok doğru bir tercih olduğunu söyleyebilirim. Çünkü Lyon'da da mutlu değil. on maç oynadı, iki gol attı. Sadece iki yüz elli üç dakika sahada kaldı. Evet, beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.